İlçeler bazında kalabalık olan köyler veya da STK'lar diyeyim. Cenaze olduğunda bir araç alamıyorsun yeri geliyor belediyelerden ki kendi oy verdiğin belediyelerden hatıra minnet araya insanlar sokarak araç alıyorsun ve ondan sonra kalkıp onu alkışlıyorsun.
Aynen.
Ya arkadaşım, ya dernek başkanım, bunlar sana zaten bunu vermek zorunda. Sen oy ver veya verme. Bu hizmeti sana yerel yönetimlerin yapmak zorunda olduğu bir yerde biz hatıra minnet araya insanlar sokarak aldığımız araçlarla mutlu oluyoruz.
Aynen.
Bize daha farklı, daha fazla hizmet etmek zorunda. Dernek binamız, bugün camiler temizleniyorsa dernek binama da temizlik elemanı gönderebilir. Bir yani tente için 40 liradan su getirtiyorlar. Niye? Çünkü seni senden görüyorlar. Seni senden gördükleri için veya da çok kafada olan bazı derneklerimiz var. Bunların da bize çok büyük zararı oluyor. Hemşericilik anlamında bakın Sivaslıyız ya, hepimiz Sivaslıyız. Yani bunu A partisi B partisi olarak bakmaksızın söylüyorum. İstanbul'da bana bir tane Sivaslı belediye başkanı söyleyin. Kağıthane Belediye Başkanı dışında
Kağıthane Belediye Başkanı Mevlüt Bey olmuş.
Kağıthane Belediye Başkanı dışında bir tane Sivaslı söyleyin. Bir tane iş yapacak veya da hizmet edecek bir tane Sivaslı Belediye Başkan Yardımcısı söyleyin. Bu kimin pasifliği? Oyları biz veriyoruz. Bak 1800 seçmenden bahsediyor. Bu tarafta Doğanlı Köyü'nün 3000'e yakın seçmeni var.
Yani
Yakup Köyü'nün 1000'in üzerinde seçmeni var. Ya bu demek ki STK'ların bir araya gelmesi gerekiyor. Masaya yumruk vurulması gerekiyor.
Aynen aynen zamanı. Tam zamanı başkan.
Bugün ailesinde kendinden başka bir tane üyesi olmadığı partiye meclis üyeliği veriyorsun. Bir tane tek kendi üye, ailesinde ne eşi ne ailesi hiç kimse üye değil. Bu kişi burada meclis üyesi olacak. Benim 1800 tane seçmenim, 3000 tane seçmenim var. Sıradan bir üye olarak orada kalacak.
Evet.
Bu olacak iş değil. O yüzden önümüzde çok kısa süre sonra yerel seçim var. <clears throat> Yerel seçimden önce bütün STK'ların bulunduğunuz yerdeki STK'larla işbirliği yaparak bunun önüne geçilmesi gerekiyor. Ders verilmesi gerekiyorsa da evet orada ders verilmesi gerekiyor bu siyasi partilere.
Aydın Başkanım o konuda daha şanslı.